Kariyerinin zirvesinde. 10 numara giyiyor, Şampiyonlar Ligi'nde frikik golleri atıyor. Avrupa devleriyle adı anılıyor. Ve Orkun Kökçü yaktığı gemileri Beşiktaş için Dolmabahçe'ye sürüyor. Orkun'un hayatını anlattığımız bir içeriğimiz vardı. Bu yüzden transfer gerçekleştiği takdirde Beşiktaş'ta neler yapabilir, form durumu nasıl, Benfica'dan veda sürecinde neler yaşandı, kısaca bunlara mercek tutmaya çalışacağız. Yine de kısaca tanıyalım Orkun'u. Ona dair bazı ipuçları transfer süreci içinde daha anlaşılır olacak. Afyon Emirdağ Suvermez köyünden Halis ve Sibel Kökçü'nün oğlu. Abisi Ozan da futbolcu. Azerbaycan milli takımda forma giyiyor. Groningen'den transfer olduğu Feyenoord'da hızlı bir gelişim süreci yaşadı. U19 takımının yıldızı, kaptanı, Hollanda U17 milli takımının vazgeçilmeziydi. 17 yaşında onu ilk kez A takıma eski Beşiktaş teknik direktörü Giovanni Van Bronckhorst çıkardı. Emmen'e karşı ilk maçında 45'te oyuna girip gol ve asist yaptı. Hollanda milli takımı için 3 ayrı yaş kategorisinde 19 maça çıkmıştı. Çünkü Türkiye'den sadece U14'te seçme daveti almış, orada da seçilmemişti. Euro 2008 günlerinden futbola aşık olmaya başlayan Orkun'u U21 teknik direktörü Vedat İnceefe Haarlem'de ziyaret etti. Ay Yıldız için yapılan teklife hemen evet dedi. Şimdi burada Orkun'u iyi tanımaya başlayalım. Hollandalılar 10 numaraları, yıldızları Türkiye'yi seçince özellikle de basın eliyle Orkun'u acımasızca eleştirmeye başladı. Evinin önüne kadar giden ırkçıların havai fişeklerle rahatsız etmesi mi dersiniz? Yaşadığı mahallede onu tehdit etmek için nöbet tutanlar mı? Gazetecilerin saçma sapan yorumları mı? Gencecik yaşta destek de bulamadığı bir ortamda bütün okları fırlattılar Orkun'a. O ne yaptı? Geri adım atmadı. Çok da bulaşılmayacak bir çocuk olduğunu o yaştan gösterdi. Sonra zaman ilerledi, New York Times'ın başlığıyla söyleyelim, bir komutana dönüştü. 20 yaşında Feyenoord 10 numarasını kaptanlığını aldı. Bu kez inancına aykırı olduğunu belirtip LGBT temalı kaptanlık bandını takmadı. 21 yaşında Feyenoord'un kaptanlığını Alkmaar maçından önce kendi isteğiyle takım arkadaşı Gernot Trauner'e teslim etti. Yine tehditler, hatta domuzbaşı hakareti. Üstüne Hollanda Futbol Federasyonu Başkanı'nın, hatta FIFA Başkanı Infantino'nun kaptanlık bandını takman gerek telefonu. Orkun'un cevabı, kararımdan vazgeçmeyeceğim. Peşinde Premier Lig devleri de varken o bir basamak olarak Benfica'nın sunduğu Şampiyonlar Ligi seviyesinde elit bir maestroya dönüşme planını kabul etti. 30 milyon euroya transfer edildi. İlk yılında 43 maçta 7 gol 11 asist kaydetti ama yine de içine sinmeyen şeyleri hep dile getirdi. Hollanda basınından De Telegraaf'a röportajında Benfica Teknik Direktörü Roger Schmidt'in verdiği rolden Benfica için çok daha fazlasını yapabilirim diyerek memnun olmadığını söyledi. 26. hafta karşılaşması Casa Pia maç öncesi Orkun kadroya alınmadı. Peki Orkun kadroya dönmek için bir geri adım açıklaması mı yaptı?
Yine hayır. Gelelim bu sezona. Kulüpler Dünya Kupası Auckland maçında yaşananlar malum. 61'de Renato Sanches girip Orkun çıkınca bir hayli hiddetlendi. Bruno Lage'la uzun süreli tartışma yaşadı. Ama bunun öncesi var. Bu yıl 55 maça çıktı Orkun. Milli takımla birlikte 60 maç. Sezon bitiminde hafif bir sakatlığı da vardı. Sakatlığını tamamen atlatabilir, yeni sezona tam hazır girebilirdi. Buna karşın kulüp Amerika'daki turnuvaya Orkun'u da götürdü. Buraya kadar sorun yok. Olabilir. İlk maç Boca Juniors, Orkun yedek başladı. Maç sıkışınca girip direkt sonucu etki etti. Sonra Auckland maçında 2-0'la rakip tam çözülmüşken oyuncu değişikliğinde Orkun'un adı gösterildi. Kameraya yansımayan bir an var. Orkun neden diye soruyor kulübeye. Teknik direktör sert bir şekilde dışarı çık işareti yapınca Orkun da buna hiddetleniyor. Muhtemelen Orkun'un kafasında Portekiz macerası orada Interco Stadyumunda dakika 61'de sona eriyor. Gelelim Beşiktaş'ta neler yapacak sorusuna. Bir kere inanılmaz istikrarlı. Son 4 yılda çıktığı maç sayılarını aktaralım. Feyenoord'da 51 ve 46, Benfica'da 43 ve 55. Tabi istikrar sadece maç sayısıyla da ölçülmez. Her sezon en az 17 gol katkısı veriyor. Oyunu iki yönlü oynuyor. Ama asıl tercih Arne Slot'un onu Feyenoord'da kullandığı gibi hücumcu rolü aldığı senaryo. Gedson'un geçtiğimiz yıl merkezden sağladığı hücum katkısı gibi. Orta saha çizgisine yakın bir 10 numara yahut 8,5 numara diyebiliriz. Oyun içi olası artıları tek tek anlatmaya kalksam gerçekten video bitmez. Bir kere çok çok net bir duran top ustası. Masuaku da bu rolde elinden geleni yaptı geçtiğimiz yıl ama Orkun doğrudan skor ya da asiste biten vuruşlar yapıyor. Bir kere Beşiktaş'ın kornerleri ve frikikleri yeni sezonda artık net bir caydırıcı kuvvet olacak. Tami'nin gelişi kadronun fiziki kapasite artışına gidişiyle cezalandırıcıların sayısı da artacak. Ki bunun önemini geçen sezon Galatasaray'ın duran toptan attığı rekor gol sayısıyla gördük. Direkt skora, sonuca ve tabii şampiyonluğa etki edebiliyor duran top faktörü. Sonra Beşiktaş'ta eksik olan bir başka faktör. Uzaktan şut tehdidi. Bu Beşiktaş'ta bir tek Salih Uçan'la elit seviyede tehditti. Salih'in de geçtiğimiz yıl sakatlık ve form dalgalanmasıyla bu nitelik iyice geriye çekildi. Orkun'un kaleyi cepheden, köşeden, herhangi bir yerden gördüğü senaryoda rakip savunmacı ona alan bırakamaz. Bu da asıl işi hücum olan oyunculara ekstra alan açmak demek ki günümüz futbolunda Guardiola'nın bir tanımı var. Sahada en ufak boşluğu bulmak için haftalarca çalıştığını söylüyor. Orkun da bu tehdidiyle bol bol boş alan sunuyor. Sadece pasör yahut şutör bir orta saha değil, özellikle son yıllarda mezzala işi de yapıp geriye de katkı sunuyor. 24 yaşında bu elitlikte bir ismi Süper Lig'e getirmek normalde imkansız diyebiliriz. Burada Orkun'un küçüklükten beri koyu Beşiktaşlı olması, Başkan Serdal Adalı'nın tüm koşulları zorlaması işi daha mümkün kılıyor. Orkun'un görev tanımına gelelim. Burada merkezde 10 numarada Rafa gerçeği var. Birçok kişiye göre kendi görev alanda ligin en iyisi. Merkezde serbest 10 numara veya sahte 9'da verdiği inanılmaz bir katkı var. Geçtiğimiz yıl Van Bronckhorst'un onu sol kanatta denediği senaryoda bu katkı çok daha ters bir şekilde sahaya yansıdı. Rafa'nın 10 numarada yerinin sabit olduğu senaryodan devam ediyoruz.
Geçtiğimiz yılın en iyi 3 isminden biridir Gedson Fernandes. Burada işte ilginç bir olay devreye giriyor. Beşiktaş'ın sol açığa bir arayışı var. Solskjaer sezon başı antrenmanlarında Gedson orada sol açıkta denedi. Orkun'la birlikte Gedson'un merkezde olduğu senaryo imkansız değil tabii ki. Ama bu kez bir ön libero olmuyor, İki hücumcu 8 numara ve önlerinde Rafa demek oluyor. Orkun Roger Schmidt'e tam da bu yüzden ağır bir savunma yükü verildiği için tepki göstermişti. Ve savunma içinde soft bir merkez hattı anlamına geliyor. Ki Orkun burada sertlik uyguluyor. Geçtiğimiz yıl 13, ondan önceki yıl 12 sarı kart gördü ama asıl işi hücumcu durdurmak değil. Tamam, öyleyse bir ön libero, Orkun ve Rafalı senaryoya geçelim. Bu sefer takımın en iyilerinden Gedson taça çıkıyor. Ya da Solskjaer'in denediği gibi sol kanatta bir ilke hazırlanıyor. Tabii benim açımdan bakacak olursak ben bir Türk futbol sever, Süper Lig izleyicisi ve Orkun Kökçü hayranı bir kişi olarak arkama yaslanıp Orkun'u her hafta izlemenin konforuyla daha çok ilgileniyorum. Solskjaer'i Gedson, Orkun, Rafa, ön libero ve diziliş tercihleriyle net bir sınav bekliyor. Kim bilir, belki Fatih Terim'in Sneijder, Selçuk, Hamit Melo'lu baklava dizilişine geçer. Belki bambaşka bir sistem. Bunlar zaman içinde kendisini gösterecek. Kesin olan şu ki Orkun Kökçü ile Beşiktaş yeni bir seviyeye geçecek.